Hamıya salam. <laughs> Bugün sizə bir neçə aydan sonra yenə video çəkirik. Nə bilim də. Bugün pul pazarından maşın falan alacağım. Yəni video dışı unutmalıyıq, belə bir videoda. Bir dəqiqə. Hə, bir də bu Toyota Corolla almışam. Şey 50 milyon pulumuz var idi. 2 milyona yox, 10 milyona da bir dənə paralı BMW var. Hə, bir də bunu almışam. Araba alıp satacağız veya takas edeceğiz. BMW ile girmek için takas edilebilecek bir araba. Bir Bugatti ile girelim. Bugatti'yi zaten pek sevmem. Takas edeceğim. Hem de iki tane var elimde. Yenisini çevireceğim. Böyle. Sunucuya bak. Yani video dışı aslında paralı Mercedes alacaktım. Çocuğun sunucusuna girdim. Sonra ise o sunucudan attı beni. Yani alamadım. Hemen de pazara kalkalım. Arabanın yolcusu berbat oldu. Hiç sevmem yani. Ne da belə? Mesaj. Ne oldu? Ayda! Elim değdi. Uf, ayda. Ayda. Yeniden giriyoruz. Gir de gir. Gir onu. Gir onu. Gir. Girmek istemiyorum. Sunucu arada bir böyle yapıyor. Aha girdi çıktım ya. Şuna. Uf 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 uf. Bir tane giyirse oynayacağız. Çok özür dilerim. Şükür geliyor. Girdi. İşte gidiyor özel harika. Pardon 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 pardon. Gidelim bakalım.
İnternet biraz yani kötü olduğunu özür dilerim. Yani böyle arada bir kasıyor. Bir de böyle doluyum. Ya yine arttı sunucuda. Ay ya biz en iyisi bugün sizlerle araba modifiye edelim. Evet ya bu Koenigsegg hiç yani hiç modifiye etmedim. Hiç de sevmem. Ya bunu modifiye bunu satsak iyi satarız. Bak size bir para kasma hilesi de vereyim yani şu an ben şuradan. Bakın Azerbaycan sunucusuna giriyorsunuz. Yani böyle bir yani modifiyeli bir 07 şeyliyorsunuz. Modifiye yapıyorsunuz. Süspansiyonları böyle yapıyorsunuz. Arkası yeni, önü kalkık. Bakın benim bütün arabalarım modifiyeli. Smart'a kadar modifiyeli yani. Düşünün. Mesela buradan rastgele bir araba seçelim. Diyelim bu. Ya bir tane bunu galiba bu bir daha modifiye değil. Çünkü bunu geçen defa elimdeydi. Yani 8 milyon için yok. Ha bak size bir tane de para kasma yöntemi değil. Bak burada bir tane 30 bine aldığım bir Ford vardı. Ha, evet bu. Bakın bunu mesela böyle yapıyorsunuz. Mesela hesabınızın adınızı yazıyorsunuz. Şifresi burada böyle kalıyor. Ya, ağzıma gelen bütün rakamları attım buraya. Birazını da siliyorsunuz. Aha, evet, videoyu da durdurduğum için çok özür dilerim. Burada öyle yapıyorsunuz Ford'u. Yani 30 milyona alıyorsunuz. Bir rahat yani bunu 2 milyon üstü satabilirsiniz. Yani öyle avalaklar kaldıysa eğer. Bir de mesela size yani böyle bir Range Rover götürüyorsunuz. Diyelim. Ya da böyle bir BMW. Aha, böyle bir BMW veriyorum. Bakın CPM Emoji adlı bir site var. Hakan bir tane YouTuber vardı. Onun çıkardığı bir siteydi. Yani buradan giriyorsunuz dış dizaynı. Bir dakika. Aha, burada yazınız. Ay özür dilerim. Ha, aha, bak burada gördüğünüz gibi benim şu anda ha, bu tekerli renkli teker lastik kodu. Ha, bunlar burada böyle silahların falan dizaynı falan filan var. Aa, yanlışlıkla sildim. Tamam. Size bir şey göstereyim ya da göstermeyeyim ya. Diğer videoya saklayalım. Ya ben bunun bir tane jantını değişiyorum. Ya bütün hepsi şey falan vereceğim. Yani video birden yani oluştu. Video çekmek hiç beynimde yok. Bu nasıl bir disk lan? Benim burada bir tane BMW diskim vardı ya. O nerede, özür dilerim.
Bunlar paralı ya. Of. Bu kadar uzakta değil mi şu an? Heh, burada sonunda bir BMW'nin lastiği bu işte ya. <clears throat> Abi üstüne anlamlı sözler. Arabanın da kirliliği için özür dilerim. Mesela ben bunu böyle yapmıştım. Bir dakika, o BMW nerede? Aa, bu. Bunun tekerleri değil mi? Yok yok, bu değil. Bu hemen de crack evet başlayalım. Garaj, araba güncelleme, dışlayan, çıkartmalar ve jantlar. Sen git ya. Li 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 la li da. Böyle. Evet. Şimdi girelim Arabik sunucusuna. Ayda bu konis bunu takas ettirelim ya. Başla çevrim 3. Aha, çevrim 3. İnternet ya geldi biraz, evet. Yani köyde olduğumuz için internet çok kötü. Girelim. Gidelim mi? Kapat. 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 Uf, ay ya. <laughs> Görünüş öyle ya bunun. Ay yok. Bütün Türkler basmış orada bizim. En son ben geliyorum. Bu da var burada. <clears throat> Peugeot modifikasyon. Burada Corolla var. Evet, bu da var. Bu. Tamam mı? Değil. Hmm. Hüseyin. Hüseyin mi? Coğrafi. Araba takası. Kapa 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 kapa. Bakalım. Oha da kesin mesela. Hem bir yarışalım. Abicim iksiri olan var ya. Tamam yenelim ya. Hadi hadi tamam ya, yendim yendim tamam.
Mampru. Ha, tamam. Gidelim. Attı yine. Sunucudan attı. Biz bugün sunucuya giremeyeceğiz yani.
Sakitcə konuşur da səsini kəs.
Biraz önceki BMW'nin takas etmedim çünkü bizim BMW böyleydi. Ben bunu şey yapıyordum geçen defa. Yeni arabalara girip bakalım. Böyle bir alalım. Yeni arabalara çok güzel. Araba ne ki? Değil mi? Bunun geçen defa bunu almıştım. İşte bu BMW. Bakalım yani alabilecek bir araba yoksa ya videoyu kapatacağım artık. Bu araba nasıl? Normalde Merdi. Evet, devam ediyoruz kaydımıza. Arabaya binelim. Bindim. Araba rengi böyle mi kalsın? Araba.
Kesin. Siyah. Buradan takıp simsiyah yapacağız. Jantlar böyle geliyor. Bunu böyle yapıyoruz. Hemen yapıştırıp kapayalım. <clears throat> Jantlar, pencere simsiyah. Tamam. Ortasında bir tane bayağı var. Abi bunun jantları falan geçmiyor mu ya? Oha. Oğlum. Koydu. Bunu takabilsem. Takalım. Bu da böyle. Uf, araba gider gider. Gider. Aa, abi bu daha pahalı. Aa, bundan bu mu ya? Takacağım bir tek. Bu. Bir de bu. Ya bu ne? Body kit değil, body kit alo. Bunu da takalım. Bu nasıl oluyor? Bu. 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 Hiçbir motor göstereyim. Şu an bunu. Bu. Bu. Ya da bu. Hiçbir yer fark etmiyor ki. Sonra siyah motorlarına giriyor ama body kit'i sabit takıyoruz yine her zaman gibi. Bunu da takalım bakalım. Of, onlardan takalım. Bonega ambalajı. Böyle oluyor. Yani böyle güzel oldu aslında. Ama yani biz şimdi aslında şey yaptım. Bu da Goreli zaten. Ya da bunu. Onu. Kurtardı da Allah hakkı. Aa, buralarından keçiyor mu? Aha, buralarından da keçiyor. Ha, gəldik buraya yine.
Ama bu ağır. Bunu da böyle uzadı uzadı. Ama buna da arabanın rengi lazım. Kazım, Kazım. Bu iyi oluyor aslında. Bakalım. Çok oldu. Oo. İki tane hattı bitiyor her şey ya. Ha, bir de üstüne falan oh, buralar buralar. Bir tane bu şey olursa. Bəli. Evet, devam ediyoruz. Bakalım. Burada biliyor musunuz? Böyle. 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 Bu bırak. Ha. Bitti bu kadar. Videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yani bugün de Supra aldık, modifiye yaptık falan filan. Sağ olun.